Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir son dakika bilgisiyle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye F on altıları Ege'ye girdi. Yunanistan'a tehdit gibi mesaj gerçekleşti. Milli Savunma Bakanlığımız yaptığı son dakika açıklamasında Ege'de şu anda uçuş eğitimini devam ettiren F on altılarımızla beraber Yunanistan'a büyük bir gözdağı verdi. Kıymetli izleyenler, Türk F on altıları yaptıkları eğitim uçuşlarında Yunanistan devletinin bir numaralı maddesi haline geldi. Yunan medya kuruluşları son dakika olarak sunduğu haberlerinde Türk F on altılarından başka hiçbir haberi sunmadı. Bildiğiniz gibi Yunanistan devleti en son zamanlarda tek gündemi anavatan Türkiye oldu. Gerek Doğu Akdeniz'de gerekse Ege'de küstah cümleler kuran ve gerektiğinde Türkiye'yi tehdit eden alçak Yunanistan'ın sözleri Türkiye devletinin de sabrını tam manasıyla zorlamaya başladı. En son itibariyle anavatan Türkiye Yunanistan'a karşı el uzatmış ve görüşmeden hemen sonra Yunan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis A B D'de Temsilciler Meclisi'nde Türkiye'ye karşı küstah sözler söylemişti. Bu durum böyle devam ederken Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan yaptığı açıklamasında benim için Mitsotakis bitmiştir, artık bundan sonra gereken cevabı alacaktır diyerek muazzam bir cevap vermişti. Türk ordusu ve Türkiye'nin şu anda ürettiği savunma sanayindeki gelişmeler Yunanistan devletini çıldırtmaya devam etse de anavatan Türkiye hiçbir zaman geri adım atmadan hızlı bir şekilde yoluna devam ediyor. Anavatan Türkiye en son milli muharip uçağımızla beraber Kızıl Elma ile beraber Yunanistan devletini adeta deliye çevirdi. Ona destek veren A B D'ye, Fransa'ya karşı da üstü kapalı mesajlar gönderen anavatan Türkiye bütün dünyaya meydan okudu. İlerleyen saatlerde buluşmak ümidiyle.